Merhaba arkadaşlar. Bugün size Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde bulunan özel bir bölümü tanıtacağım. Bu görmüş olduğunuz duvar resminde bulunan yaban hayvanı ki bir boğayı gösteriyor. Antalya'da Öküzini mağarasında bulunmuş olan bir duvar resmi ve hemen yanında Neolitik çağda yani Cilalı Taş devrinde yaşamış olan insanların kullandığı taş aletleri görüyorsunuz. Neolitik çağ M.Ö. 8000 ile M.Ö. 5500 arasında tahminen tarihlenen ve insanların demir, tunç, bakır kullanmadan önceki ama ateşle tanışmış oldukları dönemi. Bu dönemde çanak çömlek yapılıp yapılmamasına göre çanak çömleksiz dönem ve yine çanak çömleğin olduğu dönem diye iki ayrı dönemi var. Burada da bu insanların yaşadığı bir ev örneği yapılmış ve buradaki örnekte gördüğünüz gibi ölen insanlar yaşanan evlerin altına gömülüyorlardı ve insanlar üzerine yaşamaya devam ediyordu ve evlerin ya da mağaraların içinde bir ateş kaynağı da vardı. Yine burada bir boğa sahnesi görüyoruz. Bu Çatalhöyük'te M.Ö. yaklaşık 6000'de yapılmış olan bir duvar resmi ve bir boğanın av sahnesi, insanların toplu olarak boğayı avlanması. Boğanın ne kadar büyük yapıldığını, insanların ne kadar küçük yapıldığını görüyorsunuz. Kendileri için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Burada yine çok çeşitli duvar resimleri görebiliyorsunuz. Tabii görüntülerle ayrıntıları anlamak biraz zor. Canlı olarak görmek lazım ama burada gördüğünüz gibi mesela geyikler çok net belli oluyor. Arkasındaki insanlar, insanların elleri, kolları, başları gayet güzel, yani sanatsal olarak yapılmış. Yine burada bir boğa ve bir geyik, yine insanların bunları avlamaya çalışması, kıstırmaya çalışmasını gösteren duvar resimleri var ki av bu insanlar için çok önemliydi. Henüz tarımsal faaliyetler başlamamıştı. Yine önemli olan bir şey de gördüğünüz gibi yırtıcı hayvanlar ve Anadolu'da çok bol bulunan o zamanlar leopar, Anadolu leoparı ki artık kalmadı. En sonuncusu 1974'te Beypazarı'nda öldürülmüştü. Yine burada Çatalhöyük'te bulunan bir duvar resminin ayrıntılarını görüyoruz. Leoparlar da hem korku hem de doğanın bir parçası olarak insanlar için önemliydi ve bunları da duvarlara kazıdılar, resmettiler. Yine din olgusu oluşmaya başlamıştı bu dönemlerde. Bir tanrıça figürünü şimdi göreceğiz. Burada dişi, yani bir kadın olarak yapılan o figürün topraktan, kilden yapılmış, kadının ne kadar ayrıntılarına dikkat edildiğini görüyorsunuz. Oturduğu koltuğun sağında ve solunda yine bir leoparla güç temsil edilmiş ve kadının karın kısmında bulunan kafa şeklinden de kadının doğurganlığı, bir çocuğun başı var, anlatılmaya çalışılmış. Bu bölümde de bu şekilde yapılmış olan çeşitli insan figürlerini görüyoruz. Evet, figürler biraz basit gibi duruyorlar ancak bunlar o zamanki insanlar için çok önemliydi. Hem inanışlarını temsil ediyordu hem de ailelerine ölmüş olan önemli kişileri, büyüklerini bu şekilde onların figürlerini yaparak yaşadıkları evlerde bulunduruyorlardı. Onları anıyorlardı. Zaten cenazelerini de evlerinin altına gömüyorlardı.
Müzede gezerseniz bunları görebiliyorsunuz. Yine önemli bir şey insanlar için savunma ve savaş ve bunlar için de kullandıkları silahların örneklerini görüyoruz. İşte burada da mızraklar, mızrak başları, baltalar, el baltaları, hançerler, bıçaklar. Bunların çoğunluğu da taşlardan yapılmıştı ve en çok kullanılan taş da obsidyen adı verilen özel bir kayaç türüydü. Obsidyenler özellikle yanar dağların olduğu yerlerde lavların bu kayaçları aniden ısıtması ve hızlı bir şekilde soğumasıyla kristalleşmeden donmaları sonucu ortaya çıkıyor. Bu yüzden bu taşa vurduğunuzda bu ham taşa çok sivri kenarlı olarak kırılıyor ve bu gördüğünüz şekilli bıçakları, kesici aletleri rahatlıkla yapabiliyorlardı ve çok uzun yıllar bunları kullanıyorlardı. Hatta yakın bir zamana kadar, 300-400 sene öncesine kadar ameliyatlarda hala obsidyen bıçaklar kullanılırdı. Burada gördüğünüz resimlerde videomuza son verirken Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ndeki bu bölümü mutlaka görmenizi ve canlı olarak gözlerinizle o zamanki insanların yapmış olduğu bu sanatsal faaliyetleri ve yaşantılarını değerlendirmenizi tavsiye ediyorum.